Coin Gazetesi'nden herkese selamlar. Video oyunlarında oyna kazan dönemi hızla popülerlik kazandı ve büyük topluluklar oluşturdu. Ancak Telegram tabanlı dokun kazan oyunlarının yeni trendi sadece bir heves değil, aynı zamanda gelişen bir pazar. Blum da oyun tutkunları için heyecan verici bir macera olarak öne çıkıyor. Peki Blum Coin tam olarak ne ve borsalarda ne zaman listelenecek? Gelin yakından bakalım. Blum Coin uzun süredir kripto meraklıların gözdesi haline gelmiş durumda. Blum'la beraber şu da oldu: Telegram botu üzerinden oynanan oyunlar ve biriktirilen puanların airdrop olarak geri kazanım şansı kullanıcılar arasında büyük bir heyecan yarattı. Blum Coin bu platformun ana para birimi. Telegram mini uygulaması üzerinden erişim sağlanabilen Blum, kullanıcıların etkileşimde bulunarak görevleri tamamlayarak ve arkadaşlarını davet ederek Blum puanları kazanmasını sağlıyor. Bu puanlar kullanıcıların platformlarında daha fazla ödül ve avantaj elde etmesine yardımcı oluyor. Kullanıcılar arkadaşlarını Blum'a davet ederek daha fazla puan kazanabiliyor. Referans bağlantıları üzerinden yapılan davetler hem davet edilen kullanıcıya hem de davet edene ekstra puanlar kazandırıyor. Bu da topluluk katılımını artırarak platformun büyümesine katkı sağlıyor. Blum, Ethereum, Tron, Solana ve Polygon gibi otuzdan fazla blockchain ağına destek sağlıyor. Bu kapsam kullanıcılara Bitcoin ve Ethereum gibi önde gelen kripto para birimlerine, yeni çıkan meme coinlere erişim sağlıyor. Bu da güzel aslında. Bu kapsamda blockchain desteği de aslında Blum'un hani kripto alanındaki güvenilirliğini güçlendiriyor. Peki Blum Coin ne zaman listelenecek derseniz o da şöyle. Proje ekibi coin'in iki bin yirmi dördün son çeyreğine listeleneceğini açıklamıştı. Ancak son gelen bilgiler listelenme tarihinin iki bin yirmi beşin ilk çeyreğine sarkabileceği yönünde. Bu durum projeyi yakından takip edenler için farklı stratejik avantajlar sunabilir. Blum Coin on altı Ekim'de Gate nokta i o platformunda pre-market olarak listelendi ve O T C fiyatı an itibariyle sıfır nokta sıfır sıfır dört yüz yetmiş seviyelerinde işlem görüyor. Bu pre-market lansmanı projenin ciddi bir ilgi gördüğünün sinyallerini veriyor. Piyasa beklentilerine göre iki bin yirmi beşe sarkabilecek bir resmi listelenme tarihinin ardından coin'in değeri seçim sonrası dönemde de daha istikrarlı bir yükseliş trendi yakalayabilir. Blum Coin'in geleceği kripto dünyasında merakla takip edilirken seçim sonrası piyasaların nasıl şekilleneceği de ayrı bir merak konusu. Şimdilik Gate nokta i o'daki pre-market performansı ve O T C fiyatlaması yatırımcıların heyecanını diri tutmaya yetiyor. Önümüzdeki dönemde fiyat hareketleriyle ilgili daha net analizler yapabilmek için gözler piyasa dinamiklerinde olacak. Blum'un dışında meme coinler arasında A B D başkanlık seçimlerini mizahi bir şekilde ele alan Freedom Fighters'a yatırımcıların radarında. Projede Donald Trump ve Kamala Harris'in mizahi versiyonları yer alıyor. Ardından yatırımcılar bu iki sanal adaydan birine oy vermek zorunda. Gerçek adaylar tartışma zaferleri, konuşmalar veya olumlu medya haberleriyle kazanç elde ettikçe o adaya oy veren yatırımcılar da airdrop yoluyla ödüller kazanıyor. Freedom Fighters token'ı toplamda iki yüz yetmiş milyar arzla sınırlı. Bunun yüz sekiz milyar adedi ön satışla satışa sunulmuş durumda. O halde Freedom Fighters'ı merak edenler açıklama kısmındaki linkten detayları öğrenebilir. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Bunun gibi videoların da gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.